2020 yılında Türkiye'de Covid-19 vakası gözüktükten sonra Mart ayında düğün sektörü kapandı. 1 Temmuz'a kadar kapalı kaldı. Yaklaşık bir 107 günlük bir kapalılık süreci vardı. Ardından 1 Temmuz'da sektörümüz tekrardan bazı önlemler alınarak açıldı. Ancak 4 Eylül tarihinde bir anda bir gece bir genelge yayınlanmasıyla sektörümüz kapatıldı. Ben buna kısıtlandı demek istemiyorum çünkü kapatıldı oluyor bu. Düğün, nişan, kına gecesi gibi etkinlikler yasaklandı. Sadece bir saat nikah yapabilirsiniz dendi. Bu bir saat nikah yapabilirsiniz de oyun kaldırıldı ve ikramlar, yemek menüleri kaldırıldı. 4 Eylül tarihinden beri çeşitli kurumlarla, devlet kademeleriyle görüşmeler sağladık. Sadece biz Sakarya'da değil, Türkiye genelindeki bütün düğün salonları, odaları, dernekleri olarak şehrimizde bulunan belediye başkanlarıyla, milletvekilleriyle görüşme sağladık. Ancak bununla ilgili herhangi bir sonuç elde edemedik. Sakarya'da 4 Eylül 2020 tarihinde gelen yasak kısıtlamalardan sonra yaklaşık 50 bin kişi işsiz kaldı. Düğün sektörü 42 tane farklı sektöre temas eden bir sektör. Yani düğün salonu kapatıldığı zaman burada mobilyacı da iş yapamıyor, kuyumcu da iş yapamıyor, beyaz eşyacı da iş yapamıyor. Yaklaşık 50 bin kişiye kadar bir istihdam sağlanıyordu. Bunların hepsi işsiz kaldı. Sakarya'da 7 bin kişi evleniyor yılda ortalama. Türkiye'de bu ortalama 550 bin civarında. Düşünün yani bu gelinler, yani çiftler için de büyük bir sıkıntı oldu. Çiftler bütün hazırlıklarını yapmış, aylar öncesinden düğün tarihini planlamışlar, davetiyelerini bastırmışlar, paralarını harcamışlar, evini tutmuşlar, işte evinin eşyalarını almışlar. Ancak gece yayınlanan bir genelgeyle komple bütün sektör kapatıldı ve biz hala kapalı durumdayız. Herhangi bir çözüm hiç bize bir şekilde sunulmadı. Kira yardımları açıklandı 750 TL. Ancak Sakarya'da bir düğün salonunun minimum kirası 5000 TL'den başlanıyor. Bu kira yardımları bizim düğün sektöründeki paydaşlarımıza, sektör dostlarımıza herhangi bir fayda sağlamadı. Bizim şu anda beklentimiz bütün kredilerimizin ertelenmesi, ardından esnafımıza faizsiz olarak bir Ölçek, yani şirketin ölçek büyüklüğüne göre en az 100 bin TL kredi verilmesi, kısa çalışma ödeneğinin normal net maaş üstüne çekilmesi ve bizim bir normalleşme takvimine ihtiyacımız var. Hem müşterilerimiz mağdur oldu. Biz müşterilerimize karşı karşıya bırakıldık. Çünkü herhangi bir açıklama yapılmadı. Yani ne salon sahiplerine bir açıklama yapıldı, ne müşterilere bir açıklama yapıldı. Biz müşterilerimizle kapora konusunda karşı karşıya geldik. Biz dükkan sahiplerimizle kira konularında karşı karşıya geldik ve bu konuda hiçbir kimseden bir destek alamadık. Tamamen sektör ayakta durmak için daha çok borçlandı, daha çok kredi çekti. Avrupa Birliği'nin Covid-19'dan en çok etkilenen sektörler adlı çalışmasında düğün sektörü birinci sırada yer alıyor. Bu sadece ülkemizde değil, dünya genelinde de Covid-19'dan en çok etkilenen sektör düğün sektörü. Biz TEODER Derneği olarak yaptığımız sektör paydaşlarımız arasında yaptığımız anketlerde eğer bir 3 ay daha sektör çalışı, yani sektördeki esnaflarımız herhangi bir nakdi yardım alamazsa %72'si kapanma noktasına geliyor ve bazıları kapanıyor ne yazık ki. Bu konuda dediğim gibi bizim sektöre yani son 11 ayın sadece 65 günü çalışan bir sektör ama bütün giderlerini 11 ay boyunca ödeyen bir sektöre hızlı bir şekilde kredi ertelemesi, kredi yardımı gibi devletimizden bazı destekler bekliyoruz. Yapılan kira yardımları bizim düğün sektöründe olan sektör arkadaşlarımıza herhangi bir şekilde yeterli gelmiyor ve bizim asıl demin de dediğim gibi bir normalleşme takvimine ihtiyacımız var. Şu anda devletimiz bize dese ki mesela Mayıs'ta sizi açacağım dediği zaman bizim sektörümüz hareketlenecek.